Milli Eğitim Bakanımız Sayın Ziya Selçuk'un sınıf öğretmenleri ile yaptığı eğitim buluşmaları kapsamında gerçekleştirilen görüşmeye ilimiz öğretmenleri de katılım gösterdi. İl Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Feysel Taşçıer her salı Anadolu Masalı projesi hakkında A Haber'e açıklamalarda bulundu. Teknofest kapsamında düzenlenecek olan liseler arası İHA yarışmasında ilimiz Rekabet Kurumu Anadolu Lisesi takımı 125 takımın içerisinde yer alarak İHA geliştirme desteği almaya hak kazanmıştır. İstanbul İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından bu yıl ikincisi düzenlenen Yenilikçi Öğretim Materyalleri Tasarım Yarışması'nda 870 başvuruyla en fazla başvuruyu yapan ikinci il olmamızı sağlayan bütün öğretmenlerimize teşekkür ederiz. İl Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Feysel Taşçıer ve Anadolu Masalları İl Koordinatörümüz Benan Torvul, TRT Gap Radyosu'nda Anadolu Masalları hakkında demeç verdi. TÜBİTAK 4004 Doğa ve Bilim Okulları programı kapsamında 16-22 Ağustos tarihleri arasında ilimizde gerçekleştirilecek Penceremde Dünya Var projemiz için katılımcı başvuruları başlamıştır.